sekizinci soruda şekildeki transformatörlerin X Y uçlarına V gerilimi uygulandığında K L uçlarında V bir, K L uçlarına V gerilimi uygulandığında ise X Y uçlarında V iki gerilimi elde ediliyor. Sarım sayıları arasında N bir büyük N iki ilişkisi olduğuna göre V, V bir, V iki arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar N bir N ikiden büyük ya, hemen buraya iki N diyelim, buraya da N diyelim. Transformatörler çift taraflı kullanılabilir. Yani bunu da prize sokabilirsiniz, bunu da prize sokabilirsiniz. Şimdi ben buradaki ifadeleri tekrar şekil üzerine atmaya çalışacağım. X Y uçlarına V gerilim uyguladığımızda arkadaşlar buraya V gerilimi uygularsak gördüğünüz gibi sarım sayısı yarıya indiği için buradaki oluşan gerilim de yarıya inmiş olacak. Yani V bölü iki olmuş olacak. Buna V bir demişiz. İşte K L uçları arasında oluşan arkadaşlar potansiyelimiz burada V bir eşittir V bölü iki çıktı. Şimdi tam tersten düşünün. K L uçlarına V gerilimi uyguladığımızda bu sefer buraya V gerilimi uygularsanız arkadaşlar hop tersten düşündüğümüzde bu da iki katına çıkmış olacak. Yani iki V olmuş olacak. İşte o iki V'ye de V iki demişler arkadaşlar. Şimdi bu, benden bunların e, e, büyüklük arasındaki ilişkiyi istiyor. O zaman arkadaşlar sırayla yazalım mı? V iki iki V. Arkadaşlar burada V geliyor sonra. Sonra da V bir de V bölü iki olduğundan dolayı en büyük V ikidir. Sonra V'dir. Sonra V birdir. Cevap iki ve bir şeklinde, yani A seçeneği doğru cevap olmalı.